Evet, Türkiye'nin konuştuğu isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. Birbirinden özel hikayelerin aslında bugüne kadar kahramanlarını ekranlara taşıdık biliyorsunuz. Televizyon haricinde sosyal medyada da çokça konuşuldular. Trend listesine girmeyi başardılar. İşte o özel isimlere bir yenisini daha ekliyoruz. Gökhan Bey, Gökhan Gökdeniz efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar herkese. Ben Gökhan Gökdeniz, inşaat mühendisiyim. Seyahat etmeyi sevdiğim gibi bulduğum seyahat tüyolarını, uçak biletlerini veya seyahat edenlerin işine yarayabilecek bütün bilgileri paylaştığım bir tane de web sitesinde içerik üreticiliği yapıyorum.
Şimdi çok uzun zamandır ben aslında sizin sayfalarınızı, içeriklerinizi, yönettiğiniz işte postları takip ediyorum. Şimdi gezmek, görmek, keşfetmek isteyen genci, yaşlısı, her kesimden herkes için ne tavsiye edersiniz?
Harika.
İşe nereden başlamalılar?
Benim aslında şu an sayfalarımda, sizin de bahsettiğiniz gibi sosyal medya hesaplarımda çok duyurmaya çalıştığım bir konu. Ben seyahat etmeye üniversitemi bitirdikten sonra başlayabildim. Hatta ilk yurt dışı seyahatim ancak evlendiğimde balayına giderken olmuştu. Bu yüzden öncelikle genç arkadaşlarıma buradan seslenmek istiyorum. İmkanlarınızı zorlayabiliyorsanız lütfen ne olur okurken işte lise son sınıflarda olur, üniversite eğitiminiz esnasında olur, yüksek lisans esnasında olur. Lütfen geziye, yurt dışı seyahatlere vakit ayırın. Yeni bir kültür tanımak, hangi işle alakalı olursanız olun, yani profesyonelliğiniz ne olursa olsun çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca tabii bu insanın zihnini de beslemesidir. Kendi anılarını zenginleştirmesidir. Bu kişinin karakter inşasına da çok büyük katkısı vardır.
Böyle özetleyebilir miyiz?
Buyurun.
Bir kere istemek, hayal etmek ve bundan keyif almak çok önemli. Yani maddeleştirecek olursak gerçekten hevesli olmanız lazım bunu yapmak için.
Tabii.
İkinci sırada iyi araştırmak, araştırmacı olmak, takip etmek ve takipte kalmak. Üçüncü noktada belki stepte iyi bir rota yapmak, beklentileriniz doğrultusunda.
Evet.
Mesela ben ailemle gezerken farklı hareket ediyorum çünkü küçük bir oğlumuz var. Tek başıma gittiğim seyahatleri daha başka planlıyorum.
Allah bağışlasın.
Beklentiler değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor. Dolayısıyla hani step step gidersek istemek, araştırmak, fırsat yakalamak ve bütün bunların sonrasındaysa o tatili, seyahati planlamak, doğru planlamak ki bunlar aslında evet mesai istiyor, bizim tarafımızdan da mesai istiyor.
Evet.
Ama onu yapmak insana da keyif veren bir şey, besleyen bir şey, motive eden bir şey, yükselten bir şey.
Peki dil bilmeyi son olarak size sorsam, yani gittiğinizde şimdi meydanları gezelim görelim, ben de bunu çok söylüyorum.
Hı hı.
Evet işte tarihi eserler, ülke, şehir vesaire ama insana dokunmak, kültüre dokunmak, ne düşünüyorsunuz bu noktada?
Öncelikle bütün az önce saydıklarınıza şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Her şey bir bileti satın almakla başlıyor. Yani hiç planınız olmayabilir kafanızda. Bunu detaylıca düşünmemiş olabilirsiniz. Gene de bir fırsat bileti gördüğünüzde, satın aldığınızda yavaş yavaş orada neler yapabileceğinizi, ailecek seyahat ediyorsanız veya yalnız seyahat ediyorsanız o seyahati en sorunsuz bir şekilde nasıl gerçekleştirebileceğinizi düşünmeye başlıyorsunuz. Dil şöyle, kendinizi ifade edebilecek kadar, yani bir seyahat çok uzun süreli olmayabilir bu seyahatler, ilk seyahatlerimiz. Eğer ilk yurt dışı tecrübemizse bir hafta sonu ya da 5 günlük bir seyahat ya da işte Gürcistan, Azerbaycan gibi komşu ülkeleri tercih ederseniz orada da ayrıca çok fazla Türkçe bilen esnaf var. İlk buralardan başlamak insana biraz cesaret veriyor. Hayır, ben direkt işte Avrupa'dan başlamak istiyorum ya da tamamen yabancı dil konuşulan bir ülke benim hayalim ve ben bu hayalimi gerçekleştirmek istiyorum derseniz burada da şöyle güzel, artık teknoloji çok ilerlediği için Google'ın bile bir çeviri uygulamasıyla sesli olarak o an sizin Türkçe'ye söylediğiniz bir şeyi İngilizceye translate ediyor ve karşı tarafa ulaşıyor.
Teşekkür ediyorum. Aktardıklarınız, paylaştıklarınız, deneyimleriniz bizim için çok kıymetli. Hem sizi takip eden, bu arada gerçekten çok sık canlı yayınlarda göremiyoruz kendisini.
Evet.
Kırmadığı için bizi ve ekibimizi bir kez daha buradan herkes adına teşekkür ediyorum.
Paylaşmayı da çok seven birisiyim. Sizin de takip ettiğiniz üzere sosyal medya hesabımda her gün uygun biletler paylaşıyorum. Bunun haricinde seyahat esnasında sizin o seyahat masrafınızı azaltabilecek her şeyden bahsediyorum ben sayfamda. Yurt dışında internet olur, alışveriş yapmak olur veya gideceğiniz yerlerde kullanacağınız oradaki transportation, araçlarla ilgili indirimler olur. Bunları hep paylaşıyorum. Eğer aklınızda böyle bir seyahat etme fikri varsa sayfama takipçileriniz, bu yayını izleyenler bir göz atmasını, beğenirse de takip etmesini tavsiye ederim.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim. Esen kalın.
Tekrardan ben teşekkür ediyorum konuk aldığınız için. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun, başarılar.
Sağ olun.